Fuck Fakirler kanalına hoş geldiniz.
Merhabalar. Bugün yeni bir konseptle karşı karşıyayız. Münazara yapacağız. İki tane konuğumuz var. Geçenki videodan hatırlarsınız. Ayşegül ve Safa. Bir de rejimiz Onur. Bugün bayağı sağ olsun bu videoda emeği var. Çok teşekkür ediyoruz herkese başta. Bugünkü konseptimiz münazara olarak rejimizin hazırladığı 10 sorumuz var. Kadınlar ve erkekler olarak biz daha bu soruları bilmiyoruz. Savunacağız. Düşüncelerimizi ölümüne kapışacağız. Ölümüne <laughs> savunacağız. Bunun dışında kurallarımız var galiba rejicim.
Evet, kurallarımız şu şekilde. Size birer dakika süre tanıyorum. Kadınlara birer dakika, erkeklere birer dakika olmak üzere. Fikrinizi o şekilde beyan edersiniz. İlk videoda arkadaşlar bana benim için geğirerek, yani <laughs> nasıl söylenir bilmiyorum.
Geğirerek şarkı söylüyor ya.
Geğirerek şarkı söylüyor gibi bir abes bir şey kullanmışlar. Arkadaşlar kesinlikle bu yanlış. Yani iftiradır bu.
Yapamıyor musun?
Hayır. Yani geğirme anlamında istediğim zaman geğirebiliyorum. Öyle bir özelliğim var.
Sadece şarkı söyleyemiyor arkadaşlar.
Yani şarkı söyleyemiyorum. Yani o yalan, iftira kesinlikle. Buna inanmayın, itibar da etmeyin.
Zamanla gelişecektir o da.
Yani zannetmiyorum.
Öğrenecek.
Öyle pis şeylerle geliştirmiyorum kendimi kardeşim. Evet arkadaşlar, hazırsanız ilk sorumla başlıyorum.
Biz her zaman hazırız.
İlk sorum geliyor. <laughs> Mantık evliliği neden tercih edilir?
Aşk, sevgi bir yere kadar, mantık şu şekilde önemli. İki insanın hayat görüşünün bence paralel olması gerekiyor her anlamda. Hem maddi hem manevi anlamda birbirini tamamlayabilmek gerekiyor bence.
Ben mantık evliliğini doğru buluyorum. Evet, parasına da bakıyorum. <laughs> Parasına bakıyorsam o adam tamam diyorum. Kredi kartı <laughs> alıp harcamak isterim.
Çok açık söz. Çok açık söz oldu.
Bu kadar basit yani.
Ben kesinlikle katılmıyorum mantık evliliğine. Bence yanlış. Çünkü bir ilişkide, bir evlilikte aşk, sevgi yoksa ya bu nereye kadar sürebilir? Onun için kötü bir ilişkidense, kötü bir evliliktense kaliteli bir yalnızlığı tercih ederim.
Ben de mantık evliliğine katılmıyorum. Yani aşk olmadan <laughs> inanmadınız mı acaba? Aşk olmadan, sevgi olmadan hiçbir şeyin olmayacağını inanıyorum.
Aynen öyle.
Tabii ki para önemli ama aşk, sevgi her şeyden daha önemli diye düşünüyorum.
Fabrikatörün kızı da.
İşte hayır, kadınlar öyle düşünmüyor.
<laughs>
Kadınlar para olsun abi, şey olsun.
Sadece para değil, iki görüşün paralel olması.
İşte tamam para oldu mu görüşler şey olur. Paralel olur. Merak etme.
Kadınlar sever kredi kartını.
<laughs> Aynen öyle.
Severim valla. Alırım. Hele istediğim çantaları alıyorsam tamam ya.
Tabii.
<laughs>
Mac'ten de şeyler alıyorsanız
Evet.
Of, rujları alırız.
makyajları falan.
Rujlarım.
Böyleler görün görün.
<laughs> Sonra salınırız.
Sana şey.
Kızlık zarı önemli midir?
Buyurun bayanlar.
Önemli değil. Toplumlarda genel olarak buna çok önemli olduğu vurgulanıyor ama kesinlikle önemli değil bence.
Yani bence de kızlık zarı, Allah aşkına bendeki zar niye başkalarını ilgilendiriyor? Ben bunu anlamış değilim zaten. Ki her şeyi geçiyorum. Bilimsel açıklaması da var bunun. Ama buna uzun uzun girmeyeceğim. Ama ülkemizde maalesef ki o kızlık zarı ilkiymiş gibi görünüyor. Bence değil, esneklikle ilgili bir sürü kavram var. Bunlara bakılıp insanların bilgi edinmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani gerçekten bendeki zar niye sizi ilgilendiriyor ki anlamıyorum yani.
Bence önemli ya. Kesinlikle önemli. Evet, esneklik diyorsun. Esneklik olabilir. Karşıdaki insana o senin inancınla onu anlayabilirsin. Ama onun haricinde yani benim ilkim olması, aynı şekilde benim de ona karşı ilkim, ilk olmak bence güzel bir şey.
<laughs> Buna ben inanmadım.
İlk.
Ama ne yazık ki olmadı.
<laughs>
<laughs> Yani belki karşı tarafın ilki olabilirim ama ben olamadım. Bence önemli yani zaten.
O zaman neden karşı taraftan bekliyorsun?
Bekliyorum, istiyorum.
O da ister ama o zaman.
İsterse ben ne olmaz, ne yapayım?
<laughs> Çok bencilce.
Yapacak bir şey yok.
Yani
Bence de.
Bencilim.
ben de buna bir yorum yaparsam evlendiğimde o gerdek gecesinde o kanlı çarşafı görmek isterim yani. Neden istemeyeyim ki? Her erkek bunu ister.
Tabii anne baba gelecek görecek daha onları.
Tabii canım.
Alacaklar çarşafı falan.
Anneme babama götüreceğim.
Ben ne yapacağım? Parmağımı mı kesip akıtacağım oraya?
<laughs>
Yani.
Ne kadar
Hayır şey yap, balkona as. <laughs> Bütün
Tabii
Gelen geçen görsün.
gelen geçen görsün.
Japon bayrağı gibi.
Hatta adınızı da yazın kanlı
köy meydanında.
Aa, düşünüyoruz öyle evet.
oraya.
Oğuz Kalp.
Kesinlikle.
<laughs> Kanla yapacağım bunu da.
Ay tiksindim şu an.
Aynen.
Evet, çok iğrendim şu an.
Onu ona göre ayarlayacağız artık pozisyonları.
<laughs> O harfi tamamlandı.
<laughs> Damla da damla o.
Dur yumuşak G yapalım. <laughs>
İster, söylemeyeceğim.
Ay evet, çok iğrendim şu an.
Evet arkadaşlar.
Ben tebrik ediyorum. Çok güzel fikir gerçekten.
Çok çok ben bayıldım bu fikre.
Bayıldım. Ben de bayıldım.
Teşekkür ediyorum görüşleriniz için.
Rica ederiz. Ne demek her zaman.
Biz de çok teşekkür ediyoruz bu <laughs> görüşlere karşı.
Evet, diğer soruma geliyorum. Bekarlık sultanlık mıdır arkadaşlar sizce?
Sultanlık değil ya. Doğru kişiyle hayat mükemmel olur bence. En iyi arkadaşınla bir ömür boyu aynı evde yaşamak gibi.
Evet mesela sürekli
<laughs> Sürekli
<laughs> yani mesela akşamları tek başına film izlemezsin. Bunun için arkadaşa ihtiyaç duymazsın. Bir yere giderken, tatile giderken arkadaşa ihtiyaç duymazsın. Eşin olur.
Papaz her gün pilav yemez ya.
<laughs>
Hiç olacak iş değil yani. Bekarlık sultanlıktır bence.
Bence de bekarlık sultanlıktır.
Kesinlikle. Sultan.
İleride evlendiklerinde soracağım onlara.
evlendikleri kızlara bu video kesitlerini gönderelim.
Bekarlığın sultanlık olduğunu savunuyorsam demek ki evlenmem.
Aynen öyle.
Deyip bir ay sonra falan diyormuşum.
Kesinlikle. Davetiyeleri yollarız. <laughs>
<laughs> Tüm YouTube'a davet.
Ya bence kesinlikle bilmiyorum. Evlilik pek Benim tarzım değil ya.
Benim de tarzım değil. Sevmiyorum.
Pek düşünmüyorum ya. En azından şimdilik düşünmüyorum. Ha, tabii ki ileride olacaktır. Çünkü sonuçta hepimiz yaşlanacağız. Elden ayaktan düşeceğiz. Bize bakması gereken birileri olacak.
Sana baksın diye mi? <laughs>
Çoluk çocuk lazım. Yani bundan yaparız herhalde. Ha, o şey, çoluk çocuk oğlum bize bakmaları lazım.
Ha, belki çoluk çocuk için olur. Yani tabii. Yoksa
Abi elden ayaktan düştü mü?
Ay, sırf çocuk için, sırf anneler torun görsün.
Çocuklarıma ileride, yani çocuklarınıza ileride bu videoyu izleteceğim.
Ben direkt kendim söyleyeceğim ya.
<laughs> Soğusunlar sizden.
Bunun için yaptım sizi diye.
Soğusunlar sizden.
Çocuğunuzun eşcinsel olduğunu öğrenseydiniz nasıl bir tepki verirdiniz?
Kesinlikle ve kesinlikle sonuna kadar arkasında olurdum. Çünkü <laughs> o benim bir parçam her şeyden önce. Ben onu zaten dünyada arkasında durmak için geldi yani bu dünyaya. Ben de bir anneysem bunun hakkını sonuna kadar vermem gerekir.
Kesinlikle katılıyorum. Her anlamda her şekilde yanında olurum. Zaten bu hormonal bir bozukluk. Kendi seçtiği bir şey değil. O yüzden aile olarak en büyük destekçisi bizler olmalıyız diye düşünüyorum.
Şimdi bir eşcinsellik var, bir de bir eşcinsellik var. Şimdi bu hormonlar üzerindeyse, yani bu Allah'ın yarattığı bir şekilde geldiyse buna yapacak bir şey yok. Doktora götürürüz, tedavi etmeye çalışırız. Olmuyorsa o şekilde kabul etmek zorundasın. Ama bu hormonlarla olmayanlar var.
<laughs> Sonradan olmalar.
Bu sonradan olmalar var. Onlar sıkıntı. Onları kesinlikle kabul etmem abi.
<laughs> ben de kabul etmem.
Kesinlikle etmem. Hiç bana göre değil.
Yine de büyük konuşmamak lazım diye düşünüyorum.
Tabii büyük konuşmamak lazım. Allah korusun.
Şimdi bazıları için tamam doğuştan ama bazıları için de böyle tercih meselesi gibi bu olay. Tercih meselesi ben de duymuyorum.
O tercihe saygı duymuyorum.
Tercih meselesi olanları toplum önünde çok görüyoruz zaten.
Ya zaten siz bu kafadaysanız, hayır zaten siz bu kafadaysanız çocuğunuz gelip size açıklayamaz bile
Allah yakacak bizi. Lut kavmi gibi yanarız. <laughs> Yapmayın.
Evet.
eşcinsel olduğunu. Siz zaten başta korkutuyorsunuz çocuğu.
Bak ne diyorum? Hormonlarında bir problem varsa o zaman yap.
İyi de sana açıklamakta bile çocuğu.
Onu zaten ben anlarım. Onu ben anlarım. Ben anlamasam annesi anlar.
Doktor Safa. <laughs>
Ya onu ben anlarım ya da annesi anlar.
Doktor Safa Mutaloğlu.
Ama onun haricinde hiçbir şeyinde sıkıntı yok. Hormonunda DNA'sında problem yok. Aldırdık yere şey olacak. Ay, ne olacak işte.
Ne olacak?
Şimdi ergenliğin başlarında fark ederse bu doğuştan gelmiştir zaten.
<laughs> Yok öyle bir şey.
Ergenliğin başlarında daha yeni yeni cinsel yönelimleri oluşmaya başlıyor çocukların. Yani bildiğim kadarıyla.
Bravo.
Ergenliğin başlarındaysa doğuştan gelmiştir. Bu böyle anlaşılır. Doktora götürürsün. Ama gelip de bana 20-25 yaşında derse aa anne ben işte şey anneme <laughs> <laughs> ben kendimi
Hayırdır Oğuz? Sen de mi?
Kendinle çelişti.
Sen de mi? Neyse.
kendi kendime anne dedim ya olacak şey değil.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederim. İlk buluşmada hesabı kim ödemeli?
Yani toplumda ben yazılı olmayan kurallara inanıyorum. Yani kesinlikle erkek ödemeli.
Ekstra fazla yoruma ihtiyaç yok bence.
Ben az önce dedim zaten. Para varsa mantık evliliği var. Erkek <laughs> bunu savunacak.
Oradan anlaşılıyor zaten.
İşte bak bizi böyle şey görüyorlar. Evet erkek ödemeli bence de ödemeli ama görüş kötü. Yani böyle para varsa işte zaten mantık evliliği yaparım falan filan. Bence de erkek ödemeli ama bizi yolunacak kaz olarak görmeyin. Bizim cüzdanımızı
Ama siz
Öyle gör.
sevmeyin. Biz kalbimizi sevin.
Yürü be Sefa. <laughs> Harbi şu an alkışlamıyorum ama içten gönülden alkışladım seni kardeşim.
Ya <laughs> ben alkışlıyorum kendimi.
Benim de bir yorum yapmam gerekirse.
Aynen gerekir.
<laughs> Soru neydi ya, ben gene unuttum.
İlk buluşma hesabı kim ödemeli?
<laughs> İlk buluşmada bence böyle ilk izlenim açısından bakmak gerekirse erkek ödememeli ya. Yani ortak ödenmeli. Çünkü bu ilk buluşma. Bu arada cümleme devam etmeden bir şey değinmek istiyorum. Aslı'nın gerçek yüzünü umarım hepiniz görmüşsünüzdür. <laughs> Ne kadar paraya düşkün olduğunu umarım görmüşsünüzdür. Kredi kartlarınızı saklayın.
babam beni parayla doğurdu.
<laughs> Cümleme devam etmem gerekirse.
<laughs> Babam doğurdu yalnız.
Babam da mı?
<laughs>
Babam da mı? Babam da mı? İnanmıyorum.
Ben annemin baban doğurdu.
Sen de mi?
<laughs> Videoda her şey ters arkadaşlar.
İnanmıyorum. Nereye düştük? Aman aman.
Bana çok makyaj yaptım böyle. Makyaj yaptım. Twerk müverk.
Anne olarak.
Anne olmaya gitti aklım bir an.
Anne oldu.
Neden böyle oldu anlamadım.
Babamın günahı ne?
<laughs> Çok zorlanmamıştır umarım.
<laughs> Neyse bir şey demeyeceğim.
<laughs> Ya ilk buluşmada ortak ödenmeli. Sonraki buluşmalarda zaten ilişkinin evreleri oluştukça erkek öder, kadın öder. Yani bu değişir.
Öderdi öder.
Yani bence bu değişir ama ilk buluşmada ortak ödenmeli. Nokta.
Kadına şiddet, erkeğe şiddet konusundaki düşüncelerinizi merak ediyorum.
Şiddetin her türlüsüne karşıyım. Kadın erkek olarak ayırmıyorum.
Şiddet dediğim sadece dayak vesaire değil, sözlü şiddet de var. Çok fazla var hatta günümüzde. Bunların doğru olduğunu hiçbir şekilde düşünmüyorum. Çocuğa, erkeğe, kadına hiçbir şekilde doğru bulmuyorum. Ama maalesef ki ülkemizde, hatta dünyada çok büyük bir sorun.
Evet.
Ya bunda karşılarında olamayacağım. Kesinlikle ben de katılıyorum. Yani şiddetin her türlüsü kötü. Özellikle kadın şiddeti, yani kadınların erkeklere yaptığı şiddet beni derinden yaralıyor. Yani büyük sıkıntılar yaşadık o konuda. Lütfen kesinlikle ben de karşıyım.
Orçatıdan yeni çıkmış. <laughs>
Zaten linç yiyecekti hani savunsa.
Yani kesinlikle şey yapmıyorum.
Çok dayak yemişti bizi.
Koruyun lütfen. Erkekleri koruyun.
Ben de buna şöyle bir yorum getirmek istiyorum. Reji, öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Devletin bize daha çok sahip çıkması gerekiyor. Lütfen.
Erkeğe de şiddet olduğunu sorduğu için. Çünkü bizim ülkede sadece kadına ve çocuğa şiddet varmış gibi gösteriliyor aslında.
Benim akrabam dayak yiyor ya. Karısından dayak yiyor ya.
İstersen ifşa etme.
Adını söylemeyeceğim.
Çocuğa ve kadına asla <laughs> asla yani şiddete karşıyız.
Muhittin abi.
Ama şöyle bir olay okudum ben. Bir tane erkeğin yüzüne kezzap atılıyor. Yüzü yanıyor. Ama Twitter'daki yorumları okudum. Genellikle kadınlar buna şöyle bir yorum yapmış. Erkek hak etmiştir. Erkek kesinlikle bir şey yapmıştır.
Evet, şiddet bir tek kendilerine yapılıyor sanıyorlar.
Evet. Yani erkeğe şiddet olduğu da aşikar. Ama sadece kadına şiddet göz önünde tutuluyor. Lütfen erkeğe şiddete de biraz değinelim.
Erkeğe şiddete dur de.
Yani bozuk saat gibi o zaman ilk defa doğru söyledi.
Teşekkürler.
İyi savunduk ha. Vallahi güzel savunduk.
Çok iyi savunun. Yani erkeğe şiddete hayır.
Hayır.
Ve dırdır şiddetine de hayır.
Dırr dırr dırr.
Dırdır dırdır hayır. Yani dırdıra hayır. Çünkü yani yoruyorsunuz, bizim beynimizi yoruyorsunuz.
Bu da kafa ya. Yani bu da kafa ya.
Yapmayın.
Ay, haspam.
Biz bütün gün çalış, et, didin, şey yap, bir de eve gel. Hadi dedi, hadi dedi sürekli.
Kadınlar çalışıyor.
Bu ne? Ya gene tamam evet çalışıyor. Biz en azından dırdır yapmıyoruz.
<laughs>
Biz dırdır yapmıyoruz. Kadın çalışıyor, geliyor.
Dırdır yapmıyorsunuz mu? Sizin yayıntınız yeter zaten.
Oturuyor.
O da bir şiddet.
Yayılacağım tabii ya.
Hayır ya.
Yayılmayacağım mı? Keyfime bakmayacağım mı?
Çoraplar şeyin koltuğun arasından çıkıyor.
Yok hiç de herkes genelleme.
Tamam arkadaşlar, teşekkür ediyorum.
Gol be.
Sıradaki soruma geçiyorum. Kalp kırmak mı, yalan söylemek mi?
Ay ya bu
Bu
Hangisini tercih edersiniz?
biraz
sefer biz başlayalım mı? Bence yalan söylemek.
Neden?
Abi kalp kırmak kötü bir şey ya. Kesinlikle kalp kırmaya değecek. Hani beyaz bir yalan bence kalp kırmaktan daha iyi.
Senin bu lafın aklıma geliyor. Yalanın sonradan çıkma gibi bir huyu var.
Evet.
O daha kalp kırıcı oluyor ama.
Ya evet öyle bir huyu var ama karşındaki insan seni hani onu üzmemek için atıyorum örnek veriyorum. Ya beyaz bir yalan yani ya.
Ama zaten seni çok çok değer veren, iyi tanıyan, değer veren biri ise zaten bunu düşündüğünde anlayacaktır. Onu gerçekten üzmek istemediğin için yaptığını. Yani o yüzden yalan
Ya anlamaz.
evet.
söylersen ileride çıkarsa o daha çok yıpratıcı olur.
Ya büyük yalanlardan bahsetmiyorum zaten.
O yüzden kalp kırmak.
Küçük de o beyaz yalan, ya bir kere beyazı falan yok bana göre.
Beyaz yalan. Pembe.
Yalan yalandır. Büyüğü küçüğü yok sonuçta.
Pembe var mı?
Mor var. <laughs> Alır mısın?
Hangisi var ona göre söyleyelim.
Mor.
<laughs> Mor mu?
Şimdi bence de yalan söylemek. Profesyonel bir yalancı olduğumdan daha önce bahsettim. Yani ben ortaya çıktığından da bahsettim ama ben en fazla hani 100 tane yalan söylesem en fazla üçünde yakalanırım.
Kredi çekiyor söylemek.
O kadar profesyonelim. O yüzden kalp kırmak yerine yalan söylemeyi tercih ederim ki insanların kalbini kırmaktan nefret ederim. Bu yüzden yalan söylemek diyorum ve sözü hanımlara bırakıyorum.
Aynen öyle.
Ben doğru bulmuyorum. Aynı şeyi mesela karşı taraf yaptığında emin olun siz de doğru bulmayacaksınız. Yani şu an konuyu
Söylemeyin zaten yalan. Niye yalan söylüyorsun? Biz güçlüyüz.
siz niye yalan söylüyorsunuz o zaman?
Siz güçsüzsünüz.
<laughs>
Büyük bir linç geliyor, hissediyorum.
Yorum yapmayacağım daha fazla.
Bir şey diyeceğim. Bu YouTube bunu kaldırma.
Kadınlar narindir. Kadın, bak hayır.
<laughs>
Kadınlar narin bir varlıklardır. Erkekler biraz daha hani bazı şeyleri şey yapar böyle hani göğüsleyebilir ama
Gattar. Daha gattar.
Biz sizden daha güçlüyüz. Çocuk doğuruyoruz.
o ayrı. Allah bir çocuk doğurabilir.
Hani seni baban doğurmuştu.
Bu ne ya?
<laughs> Benim babam şey olabilir. <laughs>
Evet. <laughs>
<laughs> Kendinle çeliştin şu anda.
Canım babam sevgiler sana da şey yapmayalım.
Biz de selamlar.
Tabii de beni sen doğurmadın da.
Hadi ya. Çok ben inanmıştım biliyor musun?
Ciddi, ciddi olamaz. Abi ben de inanmıştım. Ciddi olamazsın.
Gerçekten inanmıştım yani.
<laughs> Baba senle dalga geçiyorlar. Bundan sonra bak bakalım.
Senle onunla değil.
Bir üçüne de bir bak isterim.
Senle dalga geçiyoruz, onunla değil.
Saygılar diyoruz buradan. Tekrardan.
Yeme babam yeme.
Saygılar, sevgiler.
<laughs> Neyse ya yeter, bu kadar savunmak istemiyorum. <laughs> Ben bu konuyu vazgeçtim.
Evet arkadaşlar, tekrar teşekkür ediyorum size ve sıradaki soruma geçiyorum. Kadın erkek eşit midir? Güzel bir soru.
Normalde eşit olması gerekir. Ama kesinlikle ve kesinlikle eşit değil.
Neden değil peki? Ne anlamda?
Şu anlamda söylüyorum onu da. Aslında baktığında kadın hatta daha güçlü varlıklar. Erkeğin yaptığı her işi kadının da yapabildiğini söylerim, savunurum da, hatta kadının yaptığını erkeğin yapamadığını savunurum. O yüzden daha güçlüyüz zaten. Ama maalesef ki bizim ülkemizde özellikle erkek ya çok ataerkil bir toplum olduğumuz için
Evet.
seni iyi anlıyorum çocuk.
Yok, dinliyorum şu an.
<laughs> Ataerkil bir toplum olduğumuz için kesinlikle ve kesinlikle eşit olamıyoruz.
Eşit değiliz.
Sen de işte.
Yani katılıyorum.
İşlerine geldi mi eşitiz ama.
İşlerine geldiği değil. Biz daha güçlüyüz zaten.
Zaten evet kesinlikle.
Evet.
Güreş mi tutalım burada şimdi,
Eşit değiliz kesinlikle.
Bir şey söyleyeyim mi?
tamam mı? Biz daha
Her zaman söylüyorum.
Fiziksel güç güç değildir.
Her zaman söylüyorum. Bir anneysen zaten en güçlü insansın.
Ve sizi de bir annenin doğurduğunu unutmayın.
Kesinlikle unutmadık zaten.
O yüzden aslında kadınlar eş.
Hayır. Hayır. Şimdi biraz kalpsiz olan aslında sizsiniz. Biz daha şeyiz sizden. Yani analar, analar, anam, anam.
Şeyiz. <laughs> Daha şeyiz.
<laughs> Şimdi analar kutsaldır. Evet, biz de bir kadın doğurdu. Bizim de bir annemiz var. Ama ben eşit olduğuna inanıyorum. İnanmıyorum. İnanıyor muyum lan acaba?
Bence inanmıyorsun.
Bence de inanmıyorum.
Ben inanmıyorum.
İnanmıyorum. Ben de inanmıyorum.
Ben şu açıdan inanmıyorum. Bence artık yıllardır tamam daha önce kadınların haksızlığa uğradığı çok yer vardı. Ama kadınlar bunu o kadar güzel kullandı ki özellikle bu feminist grup erkeklerden daha fazla hakka sahip olduklarını o kadar eminim ki.
Çok güzel kullandılar. Evet. Abi kadının sözü mahkemede bile esas alınıyor yani düşün. Bir sözüyle adam yıllarca mahkeme hapis yatabiliyor.
Çünkü kadınlar güçlü varlıklar.
Yani bu çok saçma. Hem eşitiz diyorlar hem de kadının sözü esas alınıyor.
Neden? Eşitsek neden esas alınıyor sizin sözünüz?
Eşitiz demedik ki biz.
Kadınlar güçlü varlık olduğu için esas
Eşitiz demedik ki biz.
<laughs> Eşitiz demedik ki.
alınıyormuş. Ne alakası?
Daha güçlüyüz aslında dedik.
Daha güçlüyüz dedik.
Güçlüyseniz niye esas alınıyor? Biz güçsüzüz. Bizim sözümüz esas alınsın. Niye böyle bir şey var?
Vurun mazluma.
Biliyorsunuz bunu değil mi? Kadının bir sözüyle, bir sözüyle, bir yalanıyla, bir iftirasıyla bir erkek 10 yıl, 15 yıl, bakın 10 yıl, 15 yıl hapis yatabiliyor.
Bak erkekler daha fazla yalan söylüyor.
Ya bu gerçek.
<laughs> Erkekler daha fazla yalan söylüyor.
Bu gerçekten böyle vakalar var ya. Yani
Bu konuya
Kadın
kadınlar
değineceğim.
dürüst.
yani
Erkekler daha fazla yalan söylemiyor. Ben bir istisnayım bu konuda ama yani bundan önceki yaşadığım bir ilişkide mesela farklı şehirlerdeydik. Biliyorsunuz nerede okuduğumu. Şehirlerimize döndüğümüzde ben bundan bir sene sonra öğrendim ki kız gitmiş iki tane erkekle buluşmuş. Ama ben o zamanlar o kıza sadıktım. Demek ki yalan söylüyor.
E sen de diğer kızlara sadık değilsin. Aynı anda 5 kişiyle çıkıyorsun.
Ama onunlayken ona sadıktım ve kimseyle konuşmuyordum ve o bana sadece yalan söylemiş ve gidip iki erkekle daha görüşmüş.
E peki diğer kız da sana sadık ama sen onu aldatıyorsun.
Tamam ama ben zaten dedim
<laughs> Bence çelişiyorsun.
Kendimle çelişme seviyem.
ki ben yalan konusunda bir istisnayım. Ama ben kadınların daha yalancı olduğunu düşünüyorum. Ben yalancıyım.
bence de profesyonel yalan söylüyorlar kesinlikle. Kesinlikle profesyoneller bu konuda. Yalan konusunu boş ver de. Aynı değiliz hepimiz. Şarkı vardı, o geldi aklıma.
Hepimiz kardeşiz.
Hepimiz. Kardeş değiliz ya, ne kardeş. Burada düşmanız şu an.
Evet.
<laughs>
Burada rakipsiniz arkadaşlar.
Özellikle seninle bayağı bir düşmanız şu an.
Burada bayağı bir.
Baya bilendik birbirimize yalnız.
Seninle ikidir rakibiz. Bana makyaj yaptın. Seni kafama...
Bu çocuğu yedirmem. Yalnız buluyorsun, makyaj yapıyorsun.
Anne oldu kendi kendini <laughs> kendi yaptı.
Yedirmem.
<laughs>
Neyse.
Ne?
Kapan benim cümle
Fikirlerimizi sunduk. Başka bir soru var mı?
Sorumuz bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
Ayrıca arkadaşımıza tekrar teşekkür ediyoruz bu konuda. Ececiğim sana çok çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Rica ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Bizi izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar dileriz. Görüşmek üzere.
Recep belki geğirerek kapatmak ister. Denemek ister misin?
Bir türkü denesene.